Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi şu an gündemde Epstein Adası ve Epstein belgeleri var. Ee, bu konuyla ilgili çok soru sorulduğu için birkaç kelam etmek istedim. Bizler e, Batı'nın zihin dünyasını, Batı'nın felsefesini çözmediğimiz sürece bu adalarda olup bitenleri konuşmamızın bir anlamı yok. Öncelikle Batı dünyasının felsefesini bilmemiz lazım. Son iki asırdır Batı kendisini bize hep nasıl tanıttı? İşte en demokratik olanlar bizleriz. En medeni olan bizleriz. Bizde eşitlik var, bizde adalet var, ekonomi güç var. Bu yüzden bizde olan bu güzel hasletleri gelin sizlere de verelim. Son iki asırdır Batı hep bu oyunla bizleri kandırdı. Ve maalesef ülkeler iki asır geçmesine rağmen halen Batı'nın bu oyununa geliyor. Yani Batılı devletler istedikleri bir ülkeye göz diktiler mi, o ülkenin yer altındaki zenginliklerine göz diktiler mi, bu yalanlarla o ülkeye çöküyorlar. O ülkenin altında üstünde ne kadar zenginlik varsa, ne kadar güzellik varsa hepsini kendi ülkelerine götürüyorlar. Onlar asla medeni de değildir, asla demokrat da değildir. Onlar hiçbir zaman bizi sevmediler, hiçbir zaman bizi de kabullenmediler. Batı dünyasını iyi anlamak lazım. Bu yüzden Batı dünyası hep kendisine şu sorunun sorulmasını bekledi. Ey Batı, siz bu teknolojiye, bu paraya, bu ekonomik güce nasıl ulaştınız? Batı iki asırdır hep kendisine bu sorunun sorulmasını istedi, sorulmasını bekledi. Ve cevabı basitti. Bizler Tanrı'yı reddettik, dinleri reddettik. Sizler de bizim gibi olun. Bir Tanrı'yı reddedin, kendi dininizden vazgeçin, geleneklerinizi yıkın. Bakın sizler de bizim gibi ekonomik bir güce, teknolojik bir güce sahip olursunuz. Maalesef bu yalanlarına çok güçlü olan devletler de kandı. Mesela Çin ve Japonya onların bu yalanlarına kananlar arasında. Bugün Çin'e gidin, Çin'de insanların büyük bir çoğunluğunun artık ateist olduğunu, bir tanrıyı reddettiğini, dinlerini, geleneklerini bıraktığını görürsünüz. Çin'de öyle lokantalar açılıyor ki şu an anne karnında yetişememiş ceninlerin pişirilip insanlara servis edildiği bir ülkedir Çin. Yanlış duymadınız. Cenin lokantaları var Çin'de. Yani anne karnında gelişmemiş çocuklar, onları alıyorlar, sularda haşlayıp insanların önüne servis ediyorlar ve insanlar da afiyetle onu yiyor. Peki Çin neden bu hale geldi? Çünkü Çin de geleneğini ve tanrısını reddetti. İnsanoğlunun bir korkusu yoksa insanoğlu her şey yapacaktır. Ona bir sınır çizmezseniz onun hiçbir zaman bir sınırı olmayacak. Mesela bizler şu an bir suç işlediğimiz zaman şundan korkarız. Devlet bizi yakalar. Yasalar bir suç işlediğimiz zaman bizim tepemize biner ve bizi hapse atar. Biz bu dünyada iken bir suç işlediğimiz zaman hapse girmekten korkarız. Ayrıca o suçun cezasını ahirette çekeceğimizi de biliriz. Biz bir Allah'a inanıyoruz. O Allah'ın bu dünyada yaptığımız herhangi bir suç için bizi cezalandıracağını biliyoruz.
Peki şimdi düşünün, siz Avrupa'dasınız, çok zenginsiniz. Hiçbir zaman bu dünyada sizi yargılayacak bir devlet, sizi yargılayacak bir hakim bulamazsınız. Çünkü bu dünya güçlülerin dünyasıdır. Ne yaparsanız yapın hiçbir zaman yasa ve yargı sizin tepenize binmeyecek. Ahirete iman etmedikleri için cezalandırılacaklarına inanmıyorlar. Yani bu dünyada ne yaparsa yapsınlar asla onları hapse attıracak hiçbir güç yok ve ahirette de hesap yok. Peki bu insan o zaman ne yapar? İşte bu insan Epstein adasına gider ve o rezillikleri yapar. Epstein dediğimiz adamın soy ismi, adamın gerçek ismi Jeffrey, Jeffrey Epstein. Bu adam Amerika'da bir ada satın alıyor. Sonra da o adayı kendince cennete çeviriyor. Nasıl? Malikaneler yapıyor, havuzlar yapıyor. En güzel yemekleri orada e, servis ediyor insanlara. Ve asıl korkunç olanı ergenlik çağına gelmeyen kız çocuklarını dünyanın her yerinden toplayıp o adaya getiriyor. Sonra da o adada insanlara partiler veriyor. Jeffrey Epstein çok zengin bir iş adamı. Elbette ki kendi arkadaşlarını önce götürecek. Sonra da bu iş kulaktan duyma duyuluyor ve Stephen Hawking gibi, Bill Gates gibi, Trump gibi en güçlü siyasetçiler, en güçlü bilim adamları oraya gidiyor, o partilere katılıyorlar. Partide canları ne isterlerse onu yapıyorlar. dört beş yaşındaki kız çocuklarına tecavüz mü etmek istiyorlar? Tecavüz ediyorlar. Ellerini kollarını kesmek mi istiyorlar? Kesiyorlar. Kanlarını mı içmek istiyorlar? İçiyorlar. Kafalarını mı koparmak istiyorlar? Koparıyorlar. Yani canları ne isterlerse onu yapıyorlar. dört beş yaşındaki kız çocukları da var. on dört yaşındaki kız çocukları. Bunlar dünyanın değişik yerlerinde çalınmış kız çocukları. Şimdi diyeceksiniz ki Trump gibi, Bill Gates gibi hem çok zengin hem çok zeki insanlar neden o adaya gitti ki? Zaten bunlar istediği zaman istedikleriyle beraber olmuyorlar mı? İşte tam burada şu ayeti unutmamak lazım. Ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. İşte bu zengin iş adamları, işte bu bilim adamları dünyayı avuçlarının içine almışlar. Dünyayı kan gölüne çevirmek istiyorlar. Yani dünya onların istediği gibi bir yer olmak zorunda. Dünyayı istedikleri gibi yönetmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Sürekli planlar üzerine planlar kuruyorlar. İşte Allah buyuruyor ki onlar planlar kura dursunlar. Benim de bir planım var. Ve ben plan kuranların en hayırlısıyım. O planlar onların başına yıkacağım. Ve o planlar iki asırdır, iki yüz yıldır o planları kuruyorlar ve o planların artık sonlarına geldiler. Burada kaderin bir cilvesi gerçekleşiyor. Batı artık bize hiçbir zaman masal anlatamayacak. Bütün ülkelerin gözü açıldı şu an. Batı'nın ikiyüzlülüğünün ve Batı'nın sınır tanımayan bu heva ve heveslerinin artık herkes farkında. Herkesin gözü açıldı. İki asırdır cehenneme çevirdikleri bu dünyada neler yapmak istediklerini artık çok iyi biliyoruz. Artık kandıramazlar bizi.
Ve şu soru da soruluyor. Hocam, Kabe'nin örtüsünün Epstein adasında ne işi vardı? Kabe'nin bulunduğu o ülkenin yöneticileri acaba bizimle aynı inancı, aynı davayı paylaşıyorlar mı? Donald Trump elli Müslüman ülkenin gözünün içine bakarak yıllar önce şöyle bir konuşma yaptı. Kudüs İsrail'in başkentidir. İlk alkışlayanlar İslam ülkesini şu an yöneten yöneticilerdi. Yani Trump'ın bu konuşmasını ilk İslam ülkesini yöneten liderler alkışladı. İşte o liderler ki her yıl Kabe'nin örtüsü yenilendiği zaman o Kabe'nin örtüsünden bir parça onlara gönderiliyor. İşte o liderler o Kabe'nin örtüsünü alıyorlar, Epstein adasına götürmüş olabilirler. Yani burada Müslüman bir liderden, Müslüman bir kimlikten bahsedemeyiz. Oraya gidenler Müslüman gibi görünen, bizim gibi görünen insanlar olabilir ama kesinlikle Müslüman değiller. Arkadaşlar, hayırlarda şer, şerlerde hayır vardır. Bu şer olan olaylar inşallah Müslümanlar başta olmak üzere bütün ülkelerin gözünü açacaktır. Sözlerimi Necip Fazıl'ın şu güzel sözleriyle bitirmek istiyorum. Ey Batı dünyası, ya İslam'la yükselir ya inkarla çürürsünüz. Bu yol mezarda bitmiyor, gittiğiniz zaman görürsünüz.